Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yaktul mu'minen müteammiden fecezâuhu cehennemu hâliden fîhâ ve gadiballahu aleyhi ve la'anehu ve adde lehu azâben azîmâ. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fe inne dimâekum ve emvâlekum ve a'râdakum beynekum haramun kehurmeti yevmikum hâzâ fi şehrikum hâzâ fi beledikum hâzâ. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'a göre insan yaratılmışların en üstünü ve her türlü saygı ve hürmete layık olandır. Çünkü insan yeryüzünü imar ve inşa etmekle görevlidir. Yeryüzünün halifesidir. Ona iyilik yakışır. Ona merhamet yakışır. Ona şiddet yakışmaz. Ona zulüm asla yakışmaz. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun insanın canı mukaddestir ve insanın canı dokunulmazdır. Bu sebepledir ki dinen veya tıbben meşru bir mazeret olmadıkça anne karnındaki bir cenin bile, bir insan tohumu bile oradan kaldırılamaz, hayatına son verilemez. Örf, adet ve gelenek bahane edilerek, namus meselesi diyerek hiçbir cana kıyılamaz. İnsan kendini devletin yerine koyarak suçluyu asla cezalandıramaz.
Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, Allah onu lanetlemiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır buyurur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hicretin onuncu yılında yüz yirmi binden fazla sahabiyle Medine'den yola çıkmış, hac yapmak üzere Mekke'ye gelmiş ve Arafat'ta bir araya gelmişlerdi. Yıllar sonra ümmetin kulağında veda hutbesi diye çınlayacak olan o konuşma, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebeli Rahme eteklerinde yapmıştı. Ve o gün orada insanlık için tarihi mesajlar vermişti. Şöyle diyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem: Ey insanlar! Bu Zilhicce ayının, bu Zilhicce ayınız, bu Mekke şehriniz, bu Arefe gününüz nasıl mukaddes ise canlarınız, mallarınız, şeref ve namusunuz da aynı şekilde mukaddestir, dokunulmazdır buyuruyordu. Hepimizin eğitim dönemleri Avrupa İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin maddeleriyle geçti. Batı medeniyetinin insanlığa neler sunduğunu dinleyerek ömrümüz geçti. O medeniyet nereye geldi? Girdiği her yeri adam öldürdü, insanlara kıydı, cehenneme çevirdi. Bugün başta Gazze olmak üzere Filistin'de hiç kimseyi dinlemeden, hiçbir yere bakmadan, hiçbir insani dünya kuruluşlarına kulak vermeden, onlar da destekliyor çünkü. Durmadan adam kıyıyor, insan öldürüyor. Soykırım yapıyor. Anlattığınız medeniyet bu muydu? Hani her gittiğiniz yere insan hakları ve demokrasi götürüyordunuz. Bu muydu? Yerin dibine bassın o medeniyet, onu kuranlarla beraber.
Asırlar öncesinden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın mesajını bütün insanlığa Arafat eteklerinden duyurmuştu. İnsan mübarektir. İnsan dokunulmazdır. İnsanın canı, malı, ırzı, namusu koruma altındadır. Kim tarafından? Rabbi Allah tarafından korunmuştur. Zalimler Allah'ı da tanımazlar. Ahiret hesabı, hesabı gibi dertleri de yoktur. Öldük, öldürdükleri yanlarına kar kalmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, ne acıdır ki her geçen gün dünya yaşanmaz bir hal alıyor. Küresel zalimler zulmüne devam ediyor. Biz Müslümanlar da günden güne İslami duyarlılığımız ve ahlaki hassasiyetimiz de zayıflıyor. Yeni Türkçe'de kanıksama diyorlar. İnsan kanıksıyor. Ölenlerden de bir şey anlamıyor yani. Anlaşıldı mı? Vicdanlar kararınca, maneviyat azalınca insan da bir şey hissetmiyor. Sıradan ölümler gibi geliyor. Allah kalbimizden, gönlümüzden merhameti söküp almasın. Allah ahiret hesabını bize unutturmasın. Hazreti Ömer'in dediği gibi dünyadaki varlık sebebimiz, makamımız, mevkimiz ne olursa olsun Rabbim kul olduğumuzu, hesaba çekileceğimizi bize unutturmasın inşallah. Yine Kur'an-ı Azimüşşan suçluların cezalarının yanına kar kalmaması için evrensel bir kuralı, bir hükmü bütün insanlığa haykırıyor. Ey akıl sahipleri! Kısasta sizin için hayat vardır emrini ve ikazını bütün insanlığa duyuruyor. Hiçbir suçlunun yaptığı yanına bu dünyada kar kalmamalı. Kalırsa böyle oluyor. Dün Filistin'deyken, ertesi gün Gazze'ye sıçradı, ertesi gün bir başka yere derken bütün coğrafyayı tehdit eden bir soykırıma başlıyor. Rabbim onları da en yakın zamanda cezalarını versin. Mazlumların ahı, mazlumların iniltileri, gök kubbeyi sarsan feryatları, figanları onları boğsun inşallah. Cumamız mübarek olsun. Rabbim gönüllerimizdeki Allah sevgisini, peygamber muhabbetini, insan sevgisini ve şefkatini her daim muhafaza buyursun. Ela innasanal kelam ve eblegan nizam. Kelamullah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kâmin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zime li nebi fekâle azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanlara muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, tehlikelerden koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları muhakkak Allah-u Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten men ediyor. Tutasınız ise böylece vaaz-ı nasihat ediyor.